Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız da hiç iyi değilim. Vallahi bak yine güneşin alnında çatlaya çatlaya alışveriş yapıyoruz. Arabam yok ki. Rahat rahat alışverişimi yapıvereyim. Oh! Öyle bir güneş geçti ki kafama, anlatamam size. Anam her yer araç. Bir benim aracım yok. Haksız mıyım kız? Oh! Susadım da dondurma yedim az önce. Arkadaşlar BİM'de yudum yağı indirimdeymiş. Yudum yağı falan aldık. Şimdi de P T T neydi kız? <laughs> Kız güneş, güneş başıma geçti.
Kooperatif.
Tamam. Merve saçmalamaya başladı. Tarım Kredi Kooperatifinde kola indirimdeydi arkadaşlar. Oraya gideceğim bakalım kola alırsam. iki üç tane de kola alacağım. Çünkü arabam yok ama sıfır kilometre el arabam var. <laughs> Biz mi onu taşıyor bilemiyor valla.
O mu bizi taşıyor, biz mi taşıyor? Bilemiyor yani.
Anam çatlayacağım. Şakkadan bayılacağım. O kadar güneş, o kadar güneş ki. Acayip sıcak. Sizin oralarda Allah bilir yanıyordur. Mersin, İstanbul, Adana, Mersin.
Buralar yanıyor da.
Oh! Antalya. Oh, yanıyorsunuz kız, yanıyorsunuz.
İzmir, Adana, Mersin.
He he, yanıyorlar vallahi. Biz de burada yanıyor. Ama en azından orada deniz var kız. Şükredin. <laughs> Burada o da yok. <laughs> Arkadaşlar az önce bir tane araç yolu kapatmış. E, camlar açık. Arabada kimse yok. E, şey oradakiler de adam kaçtı kaçtı diye. Arabayı sen öyle bırak kaç. Kimileri araba bulamaz. <laughs> Kimileri de buldu arabayı bırak kaçar. <laughs> Değil mi? Kimileri araba bulamaz, kimileri de bulduğu arabayı bırakıp kaçar.
He.
<laughs> Bir de yol, tam yolun ortasına bırakmış da kaçmış arkadaşlar. Şaka gibi, trafiği de kilitliyi. İnsanlar bir şey de yapamıyor. Yani burası İstanbul olaydı, o araba şimdi elli kere çalındıydı. Haksız mıyım? <laughs> Vallahi billahi. Millete öyle bakıveriyor. <laughs> Şaka gibi ya. Ah, benim de arabam yok ki. Arabam olacak da ben arabamı terk edip kaçacağım. Baba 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 baba. <laughs> Ay sonunda geldik. Aa, bu sıcakta baygınlık geçireceydik az kala değil mi kız? <laughs> Anamın dizleri de yine kötü oldu zaten. Gidemiyor de. Hadi girelim bakalım. Şu arabanın bize yaptığı kepazeliğe bakar mısınız arkadaşlar? Tekeri kırıldı kız. Ölmem mi beni dağlara taşlara siz söyleyin arkadaşlar. Ya öldüm geberdim. Bir daha dışarı çıkarsam ne olayım? Hele de gündüzleri. Araba da bizi yarı yolda bıraktı. Kaldık mı dımdızlak? Hadi bakalım eve nasıl gidersen git. Bu kadar ağır şeyle.
Dinlenemiyorum, dinlenemiyorum, dinlenemiyorum arkadaş.
Araba var diye güvendik, çok aldık.
He kız.
<laughs> Yarı yolda kaldık.
O sinirinen. Allah'tan iki tane şeyimiz vardı. O sinirinen attım çöpe. O kadar sinirlendim ki.
Kız Merve, sen gittin ya su almaya. Anam diyorum bu araba diyorum niye yan geliyor peşimde. Bir arkama döner bakarım ki iyi ki teker deriye yuvarlanmamış. Teker yok arabada. Ana dedim bunun tekeri nereye gitmiş? Bakarım ki öbür tarafta yan yatıyor.
Ya deli oldum. O kadar çok sinirlendim. O kadar
Aldım taktım depe depe getirdim oraya kadar da ha.
he, o kadar çok sinirlendim ki arkadaşlar size anlatamam.
Hiç değil akasya bayırını çıkart bari he mi?
He kız. Omuzlarım gitti, bacaklarım gitti, ellerim gitti. Arabam yok ki. Ah şu arabayı bir alabilsem zaten daha tövbe dışarı çıkmam gündüz.
He ya şu kadar şeyi
Yok, arabada araba da yok daha, tamam bitti.
çıkmam diyen yine. <laughs>
Bir el arabam vardı, o da daha almayacağım. Vallahi almayacağım. İki güne dayanmıyor kız. Gerçekten hele de bize hiç dayanmıyor.
Aynen öyle.
Şimdi oldu iki yüz elli üç yüz lira. İki gün sonra yeniden kırılacak. Hiç gereği yok.
He, hiç gereği yok.
O yüzden de alışveriş yaparsam da artık iki üç kere gider gelirim. Yapacak bir şey yok. Da Buğra evde olduğu zaman.
Üç kola yerine bir kola alacağım.
He kız indirimde diye üç tane aldım. İyi ki daha fazla almamışım.
He, ne yapacaktık?
<laughs> Arabam olaydı işte bir kolye aldıydım arkadaşlar. Neyse fazla da lafı uzatmadan zaten çok yorgunum.
Benim bacak tutmuyor.
Hemencecik he anlatıvereyim de ay söyleyivereyim de kapatıvereyim.
Diz tutmuyor.
Üç tane kola aldım Tarım Kredi Kooperatifinden arkadaşlar. on dokuz doksanıydı. Ondan sonracığıma Bim'den yudum yağ aldım. Ondan sonra soğan aldım, patates aldım. Ah patates de araba var diye güvendik, bu kadar aldık. Ah işte gördünüz mü? Ondan sonracığıma e, şoktan e, Finger'ın şeyi bisküvisi. Eskiden hatırlayanlar bilir.
He,
Bu bisküvilerin arasına lokum kurduk.
evet.
Yerdik. Ama artık yok. Bir şeye karıştır karıştır yerim. Bebek maması gibi yapıyorlar ya, öyle yemeyi çok seviyorum. Tabii ben de bir küçük.
Yok he de. Kaç.
Yok yok ben çok seviyorum.
Ya.
Aha. Ondan sonra Bim'den yine burçak e, tahıllı kakaolu bisküvisinden aldım. Ondan sonracığıma yüz birden e, çubuk kraker aldım. Fiyok kraker aldım arkadaşlar. Ondan sonra biskrem, bir biskrem versem. Merve yine tatlı almaktan kendini alıkoyamadı.
He.
Bisküvit aldım ki işte yolda canım şey Nescafe bisküvit bandırıp bandırıp yemek çekti. O yüzden de bisküvitleri alıverdim. Üç tane.
Daha da başka bir şey almamışım. Ama gelin siz onları ben getirene kadar ne çektim ne çektim kız. Neyse şimdi videomu burada kapatayım. Artık ertesi gün tekrar görüşecek kız. Daha dinlen dinlen. Oo. Yeni bir günden herkese selamlar arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız da vallahi dün çok kötüydüm, rahatsızdım. O yüzden videoyu paylaşamadım. Bugün bu videoyu tamamlarsam inşallah akşamleyin paylaşıvereceğim. Buğra'yla pikniğe gidiyoruz bu sefer. Bakın hazırlıklıyım. Ee, dürüm yaptırdık, ıvır zıvır aldık. Şimdi de soğuk kola alıyor Briliciğim. Şeye, Talazan'a gideceğiz kız. Sofra bezi bile aldım kız oturmaya. <laughs> Bu sefer dedik ki bugün böyle olsun. Evde canım sıkıldı. Midem de bulanıyor ama nasıl olacak ben de bilmiyorum. Oh, bir an önce tezelden iyileşirim inşallah kız. Enerjim, enerjim, her bir şeyim düşüverdi. Evet, Briliciğim de geliverdi.
Evet. Merhaba.
Evet, pikniğe gidiyoruz değil mi Brili?
Gidiyoruz kanka.
Hazırlıklıyız bugün.
Aynen. Kola bende dursun.
Ee, bunu he, yırtılmasın.
Bir şey olmaz ya. Ne olacak?
Evet, geldik arkadaşlar, çok şükür. Oh be! Şöyle güzel bir manzara karşısında piknik yapalım kız. Saçım başım da hep dağılıverdi vallahi. Ay burası Erbaa Düzengöl'ün de mingat güzel kız. Baksana şu güzelliğe, baksana şu güzelliğe kız. Aa, şimdi sofra bezi de aldım. Yok bugün çok çok şeyliyim, hazırlıklıyım kız. Evde canım sıkıldı. Brilli de beni orada indirdi, geri yukarı çıkarttırıyor. Orada baştan inmedi. Araba geliyor kız. Jandarmaymış. <laughs> İlakine. Yalnız. Efsane değil mi kız? Söyleyin bakayım. Benim gibi suyu sevenler, denizi sevenler. Ay ilk defa, ilk defa suyun olduğu bir yeri sevmedim kız. Kendime şaştım vallahi. Briliciğim de bekliyor beni. Ya oradan indireydin şimdi yürümeyecektim. Brili. Çok fena. Keşke de burada ineymişim. He mi?
He?
Keşke de burada ineymişim.
He.
Ne tarafa gidelim hadi.
Aa bu taraf boş kanka. Da yeşillik öyle pek şey yok.
Tamam. Olsun. Şey yaparız, bir yer bulur şeyimizi sereriz.
Evet, evet. Çok şeyler.
Anacığım buralarda da hep ateş yakmışlar. Buraya şey seremeyeceğim. Şuraya sereceğim. Artık pis olursa da olsun, eve gidince yıkayıveririz. Çimenlik yok. Manzara da böyle olmuş oldu. Şu ağaçta olmasaymış güzel olacakmış. Heh, Briliciğim motor da buraya getirdi gölgeliğe.
Evet. Çık bakalım. Anam kız dur. Sakar Merve iş başında.
Evet.
Şöyle bir tane sofra bezimi aldım. Biraz kirlenecek ama olsun. Uçmasın, taş koyak değil mi?
Hmm.
Evet.
Dur.
Şunu da şöyle koyak. Heh, onu da şuraya koy. Kolayı da anam anam anam. Heh, oldu.
Onun e, kolanı içeceğimiz için. Aa, şunu koy.
Heh. Tamam. Sana bunu getiriverdim.
Hmm.
Kendime de bunu getiriverdim.
İyi yapmışsın.
Ondan sonracığıma kız tripodumu bile getirdim ki sizlere biraz çekim yapayım diye. Cipsler getirdi.
Gitmiş ne almış ya.
Ee, tabii.
Çocuk cipsi. <laughs>
Oh, çerez merez getirdim. Bugün tedbirliyim. Bu şekerimi bile aldım ha. Buğra'nın telefonu da çıkartıvereyim. Gözlüğümü getir.
Ha kız kırıldı o da.
Hey ya. Eski. Bakın bu sefer şeyiz ha. Tedbirliyiz.
Dürüm.
<laughs> Ay. Heh, burada cüzdanlar var. Bunları şöyle bir şey yapayım. Önce şu tripodu şöyle bir yerleştirelim. Ha.
Vallahi aslında ben tripod'dan daha iyi çekiyorum.
Öyle mi?
He he.
Heh. Daha sonra bunları şey yapmayayım. Ha. Ondan sonracığıma
Tamam tamam heyecanlanma.
heyecanlandım. Soslu fıstık aldım arkadaşlar. Bir de evden azıcık çekirdek aldım. Buğra pek yemediği için ben de pek yemiyorum. İki atınırız diye. Buraya da çöplerimizi koyuyoruz. Çöp kovasına. Yerlere atmıyoruz arkadaşlar. Her yer pis ama işte birimiz böyle yapsak, hepimiz böyle yapsak ondan sonra ortalık tertemiz olacak. Ama birimiz çöpe attı mı diğeri de görüyor, o niye atıyor? Ben de atarım diyor, o da atıyor. Öbürü görüyor, o da atıyor. Ortalık pis oluyor. Doğa kirleniyor arkadaşlar.
Tamam hadi acıktık daha.
Ee, Fırılıcı. Bunu aç.
Tamam onu niye açtın hemen?
Niye?
Cipsiyle mi karnı doyuracağım?
Önce şey yapak, yani masaya hazırlamış oluyor sonra.
Ya ne alakası var?
Tabii şöyle dene. Hmm. Anam dur. O kilodan şey yapamıyorum ki kız.
Lan ayakkabını çıkardaydın.
Harbi ama.
Anam şeyim de kötü olmuş. Ayakkabı. Neyse. Tripoda koyak telefonu, hadi bakalım. Kız. Sonunda yerleştirdim size. Ha. Anam. Anam poşetim uçtu kız. Şey çöpümü nereye koyacağım? Heh. Ay her tarafıma batı verdi. Hemen kolamızı koyalım. Yağmur yağacak diye de aklım gitti. Ne zaman Buğra'yla bir işlere kalkıştıysak hep yağmura yakalanıyor biz.
Allah.
<laughs>
Arkadaşlar beni de TikTok'tan takip ederseniz çok mutlu olurum.
Evet, Buriliciğim TikTok'a başladı. Ben de başladım da daha cana ilerlemedim.
Evet.
Oradan da bizi takip edebilirsiniz.
Ben de oradan bir yayın açarım birazdan.
Burili, he, Burili'nin canlı yayınlarına katılın arkadaşlar. Keşfete düşüversin Buriliciğim.
Evet, şu an ne kadar takipçim var? Şu anda binin üstünde.
Kolayı soğuk aldık ama gelene kadar ısınmış kız.
Evet, bin elli.
He, Buriliciğim ilerledi canım.
Aynen.
Heh. Al bakalım.
Bu aralar zaten biraz daha e, iyi oldu hesap.
Ha.
He. En azından hediye falan iyi, bayağı yüksek geliyor.
Uçuşma lütfen, uçuşma. Ay, evde canımız sıkıldı kız. Neydik neydik neydik?
Hı hı.
Oo, Burili ilerlemiş.
Ben de birazdan canlı yayın açarım.
Oh. Ay. Ilınmış Buğra.
Çantada ne olacak kanka?
Eyvallah.
Yemeği yerken kapat bari de.
<laughs> Burili hiç sevmez arkadaşlar. Bazılarınız diyor yerken falan çekin diye ama bizim Burili hiç sevmez.
Abi ben sevmem.
<laughs> Hemen bak diye videoyu kapat diye.
Abi
<laughs> Ben de herkesin gönlü olsun diye bir çekiyorum bir çekmiyorum.
yani benim olmadığım yerde çekerse sıkıntı yok ama birisi benim olduğum yerde ee, şey yapmıyorsa, çekmiyor.
<laughs>
Olduğum yerde çekiyorsa işte o zaman ben rahatsız oluyorum.
Ay, yerim seni. <laughs> Neyse kapatayım da artık Burili yedikten sonra açayım. Kız. Ayol kızlar. Toplanana kadar karnım şişiverdi. Burili'yle de iki canlı yayın açıverdik. Anam bir tane kız çocuğuyla tanıştık orada Eylül. Ay iki sohbet ediverdik. Şimdi de gidivereceğiz kız. Şu sofra bezimi de toplayayım da çantamın içine atıvereyim kız. Arkadaşlar şimdi de çay içmeye geliverdik. Anam saçım başım dolaşmış. Burası da yeni açılmış. Abo bak. Kız nasıl dolaşmış bu saate saate mi? Aa şöyle şu tarafa geçelim mi?
Ha? Ha?
Kolay gelsin. Oturma. İçeri gir.
Nereye? Ha oraya mı?
Ha.
Anam kız içeride de yeri varmış bunların. Bak hele. Dur. Ana bak hele kız güzelmiş. Burayı beğendim ha. Çok güzel yapmışlar. Değil mi Buğra?
Hı.
Baksanıza. Baksanıza arkadaşlar tablolara. Ay Atatürk. Çok güzel. Buranın konse- konseptini çok beğendim. Nerede kız şuradan şaldır şaldır sahaya. Neyse dışarıdan tekrardan gösteririm ama çok beğendim kız. Baksanıza. Arkadaşlar. Ne güzel şeyler koymuşlar. Sandalyeler. Ay çok beğendim. Şurada da bir masa var. Orası dolu arkadaşlar. Şu da yayık gibi bir şey değil mi Buğra?
Ha.
Değil mi? Ay çok güzel. Müzik kesildi. İki tane çay söyledik arkadaşlar. İçeceğiz. Akşamleyin burası daha güzel oluyormuş arkadaşlar. Buğra dedi ki akşamleyin dedi gelip çekim yapsak dedi. Hem bir sorayım dedi. Etrafı tamamen çekersin dedi. Güzel oldu. Yok ben burayı çok beğendim kız. Çay içmeye gelebilirim artık buralara. Evet arkadaşlar şimdi de burada iki çay içiyoruz. Çayı abla yeni demlemiş. Biz de e, söylediğimizi duymadı zannettik. Az kalsın çıkıverecektik. Buraya indik. Burası daha havadar. İçerisi biraz basıktı değil mi?
Hmm. O da normal.
Hem de manzarası da güzel. Baksanıza ne güzel. Çok iyi yapmışlar burayı böyle yapmakla valla. Ayol çok yoruldum kız. Burayla iyi gezdik. O gittiğimiz yer de güzeldi. Piknikte yiyemediğim şu soslu mısırı buradayım. Kız orada iki büklüm oturdum. Kilodan oturamıyorum da Allah'ım yarabbim. Daha çok zayıflamam lazım ki benim çok çok çok. on kilo fazlam var. Heh. Ay. Çok sıcak hava çok. Şaşırttırdım. Bir de limonlu soda içeyim. Uf. Yalnız güzel ol. Anam kız dur. Yalnız güzel olmadı mı kız? Bu sefer güzel bir piknik yaptık burayla değil mi kız?
Ben nereden bileyim?
<laughs> Bir de ben nereden bileyim ettireyim.
Yanınızda mıydım?
İşte arabam yok ki. O yüzden yanımızda değilsin kız. Arabamız olsa arkasına koy bir tane küçük masa, sandalye arkadaşlar.
İzleyince anca göreceğim.
Oh mis. Biz ne yaptık?
He.
İki büklüm bir taraflarımıza taşlar bata bata oturduk.
Yere oturulmuyor ya.
<laughs> Vallahi Buğra bile değil, orama burama değil, taş batıyor değil. Oh buz gibi.
Çok da yorgunum. Aslında arkadaşlar bir, bir tuhaf hallerdeyim ben. İki gündür kendime gelemiyorum. Güneş öyle bir çarptı ki beni. Bir yandan midem bulanıyor, <laughs> bir yandan öteberi yiyor. Akşamleyin artık kıvranmaya başlarım. Niyeyse ben hep akşamları kıvranmaya başlıyorum. Herkes uyuyor. Ben de kıvranmaya o zaman başlıyorum. Neyse. Şimdi yapacağım başka bir şey yok. Çekeceğim de bir şey yok. Bu video birazcık kısa oldu. Artık beni idare edin. Siz ne demek nasıl?
Nasıl kısa oldu? Kaç dakika?
on altı on yedi dakikalık bir şey oldu. Olsun. Hiç paylaşmamazlıktan iyidir. Diyorum ya biraz rahatsız.
Dün de paylaşamadın.
İşte. He. Kız bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. İçerik bulamıyorum, bulamıyorum. <laughs> Gerçekten. Onu mu çeksem, bunu mu çeksem? Hep aynı şeyler sıkılırsınız diye düşünüyorum. İşte elden de bir şey gelmiyor. İmkanlarım anca bu kadar yetiyor. Yani benim de yapabileceğim bir şey yok. Aslında gönlüm neler neler istiyor de. Ah işte yapamıyor Merve, yapamıyor kız. Ama inşallah ilerleyen zamanlarda bir şeyler olur. Aha iyi bir şey bekliyor bekliyor bir türlü diyorum ya. Güzel şeyler olacak diyor. Şeytan dibimizde bitiveriyor hemencik.
İyi de Merve hemen anında olacak dedim mi olmuyor ki.
Of ya. Olmuyor arkadaşlar.
Her şeyin bir zamanı var.
Moralim bozuluyor. Şey yapıyorum. Vallahi çok moralim bozuluyor. Her şey bir anda böyle şapkadanak olsun istiyorum ama olmuyor kız.
Olmuyor. Bekleyeceğim.
He, be. Bir şey söyleyeyim mi? Beklemekten, sabretmekten yaşlandım. Ağzımda diş kalmadı kız. Bak buradakiler yok. Burada bir tane dişim yok. Buralar çürük. Vallahi diş kalmadı. Yaşlandım. Ee, yirmi dokuz yaşındayım. otuza merdiven dayadım ama gelin bana. Arada bir coşayım Merve de. O oralara <laughs> işte o da motivasyonum çok yükseldiği zaman coşuyorum arkadaşlar. Yoksa yaşlı nenelere <laughs> dönüveriyorum. Ama ekranlar karşısında diyorum ya sizlere biraz olsun şöyle şöyle gülümsetebilmek için uğraşıyorum. İnşallah gülümsüyorsunuzdur. Tek amacım, gayem bu benim. Hem kendim motivasyonumu yükseltmek hem de sizlerin yüzünde bir gülümseme yaratabilmek. Ay yoruldum ya. Şimdi lafları karıştıra karıştıra sonunu getiremem. <laughs> Neyse sizlere burada veda edeyim. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. En önemlisi de sağlıkla kalın. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı da unutmayın.